Evet.
Biz namaz kılıyoruz arkadaşlar. Namaz kılarken
Abdullah'ın evinde gece keyfi. Fikret abi nedir o?
arada 10 dakika geçmedi, o civarda geçmedi.
Rakı mı içiyorsun? Afiyet olsun.
Bir bağırmak var ama. O işte biz Korkunçmuş hakikaten ya.
Çok
Yapma ya.
Adam aradı dolma çok çırılçıplak soymuşlar.
Bu Fikret abi başının kelini düzeltiyor.
Gelen adam.
Bu dayım da hala dün akşamdan beri anlatması bitmedi bir.
İki işi bir ayağını tutmuş. İki işi bir ayağını tutmuş. Kaldı bir yok ayak.
Ya yeter de dayı, bacağını neye kaldırıyorsun?
Anadan dolma. Anadan dolma. Bir tanesi de ranza şeyler var, sopası var. Şöyle ranza sopaları var.
Bu da Çelik'in masası.
Ver kuvvetiyle vuruyor adam.
Çelik afiyet olsun Çelik.
Her vuruşta öyle bağırıyor ki adam. Böyle korkunç bir şey ya.
Evet, ateşimiz de şimdi. Vahit de servis yapıyor.
Gittim dedim ki ya
Oğlum bu nedir? Afiyet olsun çocuklar.
namaz kılıyoruz.
Bu da Vahit. Evet. Yaylayı terk etme hazırlıkları yapıldı. Son aşamaya gelindi. Vahit de yatakları Osman'la beraber topluyor. Ve bir kısmı çıktı, ateş söndürüldü. Güzelce ıslandı. Efendim sana söyleyeyim. Cevat Kelle çıkıyor. Arkadan da çocuklar, hadi bakalım. Hop, aha. Oğlum bisküviti unutmayın burada. Den yokuşu mu?
Evet.
Bu da kavuğun taşı.
Ha?
Sabah saat 8.
Evet.
Ve yayladan çıktık, aşağı doğru gidiyoruz.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 26'sı değil mi? Ya 26 ya 27'si.
Öyle olmaz öyle.
Çarşamba.
Fikret amca da bir yerlere kaçmak üzere. Evet.
Güzelliği seyrediyorum. Harika. Afiyet olsun.
Bir çıkıyor, bir kadın da çıkıyor.
Evet Fikret abi, ne diyorsun?
Burası Tendeğin düzü.
Çabuk söyle.
Yayladan geldiğimiz zaman burada oturur, burada dururduk.
Çabuk. Tamam, pil bitti.
Aa burada yatardık. Aa birbirlerimizi bağladık burada. İşte, aa orası sataplaydı.
Burası satapların altında bir yer. Bir göl.
Onu vuruyor. Oturduğunda bacağını yaralıyor. Başkasına müdahale ediyor. Adam yarıyor ona gel alıyor bir can
Satapların altında bir şelale.
Yanına
Burası da duman geliyor.
Onu alma bize. Ya oynamıyor. Koş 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 koş.
Oh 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 oh.
Tut dolaş oyna asıl. Burası yol yatağın düzü.
Korona yattı bizi.
Evet. Koş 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 koş. Ulan sen bizi çek o. Enişte!
Tamam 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 tamam.
Bulunduğumuz yer yol yatak. Dün böyle buradan
Çakıl'dan başla, Çakıl'dan.
Çakıl buradan böyle oradan dayız. Burası İstanbul'un arka tarafıymış. Hüseyin Burası Şaşırtma zannedersem. Bu da araba yolu gözüktü. Burası da araba yolu. Böyle geliniyor zannedersem. Şaşırtmada bir kalip. Korkunç bir çinçili burası. Araba yolunu indik. Yayla olayı bitti. Yayla bitirdik. Yayla maceramız bitti. Burası da şaşırtmanın yokuşu muydu? Buradan yukarıya doğru gidiliyor.
Araba bu zamana buraya kadar geliyordu ya.
Araba yolu dinlenmeye çekilmiş. Evet. Evet. Yol biraz daha devam ediyor ama orada çıkış yok yukarıya, değil mi?
Yani orası çok taşlık olduğu için bunu yapmışlar.
Evet. Bu kadar bile gitti. Burası da böyle. Hoşça kal. Elveda yayla. Yaşasın Çingit. 3 saat sonra Çingit'teyiz. Yolculuktan sonra geldiğimiz şelalenin önünde bir çekim yapalım. Şimdi ben de var ama. Maceralı bir yayla yolculuğundan sonra Anıl, araba yolu dedik ama araba yolu böyle bir yol bakın. Hop, hep kapalı yol. Yaya geldik 2 saate. Burada göl var galiba. Aa, bir de burada.